<laughs> Emniyette e, ortam nasıl? Güzel gidiyor mu? <laughs> Selam söyle çok. <laughs> ne Mesut'u ya? Bilmiyorum Amerika'ya gidecek <laughs> Neyse kapı çalıyor. Konuşuruz sonra. Bay bay. Selam. Mesut. <laughs> ne oldu? Yonis'in mi bekliyor. Yok da yani seni de beklemiyordum. Hayırdır? Hazırla çantanı. Gidiyoruz. Mesut. La Mesut. Ha. Ya hayırdır ne oluyor? E ben ne oluyor? Ne olacak? Amerika'ya gidiyoruz. Bizistan çağırdılar. Sen de benim partnerim olacaksın. Çatır çutur yapacağız. Bir de an dayı style falan. Alttan üstten halledeceğiz yani. Sen de meraklıydın zaten. Ha? Şaka yapıyorsun değil mi? Bak, inat edersen yatırır zorla sikerim seni. O yüzden naz yapıp canımı sıkma. Hadi toparlan. Hadi. Hadi. Tamam. Hadi yazdım. Ee, nereye gidiyoruz? Güzel bir yer merak etme. İnşallah öyledir. Ne o? Benimki küçük mü? Yok canım. Büyük de ya yani ne bileyim işte. <gülüyor> <gülüyor> Beğenip çantaları çıkart ya Ram. Sen aldın ya abi. Bayan bana koyayım. Gel senin gel. Seni mutlu olabileceğim bir yere götürüyorum. Rahat ol. Tuhaf dublaj.